Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Fernbus Simulator oynuyoruz. Güzel bir seferimiz olacak. Ee, en son ilk seferimizin üzerine e, epey de bir zaman geçti. İkinci seferimizi bugün bir aksilik olmazsa bakalım yapacağız. Ee, bu arada oyuna on altı gigabaytlık bir güncelleme geldi dostlar. Yani e, oldukça büyük bir güncelleme geldi. Ee, ben çok kısa e, güncelleme detaylarını size okuyacağım. Anladığım kadarını anlatmaya gayret edeceğim. E, çünkü Google çeviriden çevirdim ve ne kadar artık e, düzgün okunursa onu okumaya çalışacağım sizlere. Şimdi oyun normalde altmış yetmiş gigabayt arası bir boyutu var. E, kamyon bir git, çok ses yapıyorsun. Şöyle ben hızlıca size güncellemeyi okuyayım bir yandan. E, oyun Unreal Engine motoru dört nokta yirmi yedi yükselti-, yükseltildi diyor. Yani oyun motoru e, oldukça geliştirilip e, üst seviyeye yükseltildi diye belirtmişler. Zaten bu kadar yüksek e, güncelleme almasının sebebi de e, budur. Çeşitli trafik düzenlemeleri yapıldı diyor. Kokpit düğmeleri kokpit görünümünde fare ile tıklanabilir diyor. E, otobüsler artık otobüs durağı işaretçisinin önünde ortaya çıkıyor. Ağaçların rüzgar animasyonu iyileştirildi. Tüm otobüs kapıları elden geçirildi. Kapıların artık et-, etkileşim için doğru şekilde hedeflenmesi gerekiyor diyor. Tüm otobüslerde diz çökme yeniden düzenlendi. Anlamadım bunu. Telsizin dahili olarak nasıl çalıştığına ilişkin değişiklikler. Telsiz? Bilmiyorum. Artık etrafta dolaşırken yakınlaştırabilirsiniz diyor. Hayır, yakınlaştırmıyor. Bakalım. Fotoğraf moduna Z ekseni yükseklik hareketi eklendi diyor. Ona da bakarız. Fare kontrolü iyileştirmeleri, ee, yapıldı diyor. Yani fareyle mouse'la oynamak için. Çapraz seçici eklendi diyor. Geri görüş kamerası monokrom olarak değiştirildi. Yeni varsayılan tuş bağlantıları diye bitiyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi oyuna oldukça büyük bir güncelleme geldi. Şöyle ayarlardan şöyle bir göstereyim istiyorum size. Mesela bu var mıydı? Kaydetme aralığını hatırlamıyorum. Sanırım yoktu. Hem de ayarlarımı bir yandan şöyle göstermiş olayım. Kendi yaptığım ayarlarım bu şekilde. Evet. Şöyle grafiklerde de. Ha bu arada sanırım burada bir, e, sınırsız F P S değeri getirilmiş. Bu yoktu diye hatırlıyorum çünkü. E, yüz kırk dörtte kalıyordu en son. Kendimiz değer girebiliyorduk ama E, bir sınırı vardı sanırım. Şimdi o sınır kalkmış, gördüğünüz gibi artık hani sınırsız bir şekilde değer girebiliyorsunuz. Burada monitörünüzün e, değerini girmeni, girmenizi tavsiye ederim. Yani benim monitörüm yüz altmış beş hertz. Ben buraya yüz altmış beş değerini giriyorum ki e, oyunda görüntüde herhangi bir video esnasında veya oyun oynarken yırtılma olmasın diye monitör değerinizi buraya girmenizi öneriyorum. Onun dışında diğer ayarlarında gö-, gördüğünüz gibi bu şekilde geri kalan her ayar vardı. Renk körü modu vesaire. Hepsi vardı. Ee, seste yani herhangi bir farklılık yok. Kontrollerde de sanmıyorum. Şöyle bugün M A N kullanıyoruz. Onu da göstereceğim otobüsümüzü. Yani ben çok fazla hani, e, bir yenilik göremedim oyunda. Ya şöyle hani oyun içi trafik, trafik içi düzenlemeler yapılmış, işte, e, oyun motoru geliştirilmiş, güncellenmiş. Bunlar çok iyi şeyler ama oyunda hepimizin bildiği gibi bir optimizasyon problemi var. Ve hala düzeltildiğini sanmıyorum. kırk üç F P S'lerde geziyoruz gördüğünüz gibi. E, Ultra'da oynuyorum ben de oyunun grafiklerini, grafik ayarlarını Ultra çek-, çektim. Yani ö-, önceliği buna verse de aslında çok daha güzel olur. E, umarım oraya da en kısa vakitte bir güncelleme gelir. Bakalım, e, bugün yine seferimiz olacak. Bugün otobüsümüz M A N Lion Coach. E, tek dingil modeli, böyle kırmızı bir skinli otobüsümüz var. Boyalı diyelim daha doğrusu. Evet, şöyle gidelim hemen yolcularımızı alalım. Bu arada içini de göstereyim M A N'ın. Şöyle. Yani tek katlı. Bir önceki otobüsümüz Neoplan'dı tabii. Çift katlı Neoplan kullanmıştık. Bugün M A N kullanacağız. Şimdi otobüsümüzü çalıştıralım. Yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Şimdi şöyle. Sesi az mı geliyor, bana mı öyle geliyor? Bugün karlı ve sisli, e, bir yolumuz var dostlar. Şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Gidelim, yolcularımızı alalım. Pardon, yanlışlıkla motoru kapattım. Evet. Acemi şoför.
Bugün Wolfsburg istikametine doğru gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi karlı ve sisli bir yol bizi bekliyor bugün. Dışarıda da aynı şekilde ee, karlı ve sisli bir hava durumu var. Sis biraz dağıldı ama özellikle birkaç saat önce çok yoğun bir sis vardı kar yağışıyla birlikte. Ben de oyunda böyle kar ve sisi aktif edebildim. Kendimiz biliyorsunuz bu oyunda hava durumunu ayarlayabiliyoruz. Oo, ne yapıyorsun usta? Ne yapıyor ya? Bütün dikkatimi dağıttı, mahvetti ya. Şöyle. Oo. Vallahi tosladık. Tosladık. Evet, devam ediyoruz. Orada durulur mu öyle ya? Vallahi cızarım, acımam bak. Evet, yolcularımızı almaya geldik. Bizi bekliyorlar. Oo, kalabalık gibi. Eğer hepsini alabilirsek kalabalık gibi duruyor. Bakalım. Evet. Şöyle el frenimizi çekelim. Kapılarımızı açalım. Evet efendim, buyurun. Lan açsana. Niye açmıyor? Sadece bir tanesi mi? Ha, bu taraftakileri de açıyorduk. Tamam. Evet. Aa, tabela açmadık ki biz. Bir dakika, pardon pardon çok pardon. Evet, Wolfsburg'a gidiyoruz bugün. Brunswick'ten Wolfsburg'a doğru bir yolculuğumuz olacak.
Ciao. Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
Evet dostum, biletini göster. Hemen geç bakalım.
Cool. Moin, das ist cool.
Buyurun efendim.
Grüezi.
Efendim.
Vielen Dank. Hello.
Şöyle buyurun.
Danke sehr. Bitte sehr. Dankeschön.
Zeit. Danke sehr.
Tag. Ich hoffe, ich bin hier sehr freundlich.
Hallo, mein Ticket. Dankeschön.
Hallo, das Ticket. Ciao.
Mahlzeit. Danke sehr.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Mahlzeit. Könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Kardeşim niye bilet almıyorsun ya? Neyse bak bir daha olmasın. Al biletini kestim.
Danke sehr.
Yallah. Evet.
Guten Tag. Das Ticket. Auf geht's.
Hi, das Ticket.
Buyurun.
Bitteschön. Auf geht's.
Guten Tag. Cool.
Hello, mein Ticket. Danke sehr.
Buyurun efendim. Evet. Wolfsburg yolcusu kalmasın. Efendim buyurun çabuk. Seri. Şöyle bagajları kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Şöyle, fakat önce şu yolcular hemen itiraza başlamadan havalı korna, Wi-Fi, mutfak, tuvalet, okuma ışıklarını, yolcu ışıklarını aç. Klimamızı açalım şöyle. yirmi bir buçuk ideal. Şöyle bakalım. Kapalı kalsın şimdilik. Tamam. Şimdilik böyle iyi. Evet. Şöyle bir bakalım otobüsümüze. Evet. Bayağı yolcumuz var bu sefer. Yani otobüs tıklım tıklım da olsa aslında çok daha güzel olacak ama maalesef öyle olmuyor otobüsümüz. Şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Wolfsburg'a doğru gidiyoruz bugün. Kırmızı mı? Hadi bu seferlik duralım. Normalde durmayı sevmiyorum da kırmızıda, çünkü bu oyunun ışıkları inanılmaz uzun dostlar. Yani çok uzun geliyor bana. Bir yakalandınız mı? Kurtulamıyorsunuz bu oyunda maalesef. Evet. Bugün M A N otobüsümüzle yollardayız. Hemen hemen gidiyorum. Havalı korna.
Hier wird man ja ganz schön durchgeschüttelt.
Ufacıcık ya, ufacıcık. Ucu değdi kaldırıma ön tekerin. Allah Allah. Bu ne ya? Hemen bir itiraz, bir itiraz. Burada yolcuları da memnun etmek çok zor. Evet. Yine kırmızıya yakalandık derken hayret, bu sefer erkenden yeşil yandı. Evet, bekleyin. Bekle kardeşim. Otobüs döndürüyoruz şurada. Allah Allah. Bak. Kırmızı dedik dedik, bu sefer şansımıza yeşile denk geldik. Evet, sisli ve karlı. Gördüğünüz gibi bu oyunun grafiklerine bitiyorum. Yani hava durumuna daha çok. Çok hoşuma gidiyor. Bir de şu optimizasyon problemini bir çözseler. Yani tadından yenmeyecek. Öyle güzel bir oyun olacak ama maalesef yıllardır çözemediler optimizasyon problemini. Bakalım bu dört nokta yirmi yediye yükseltildi Unreal Engine oyun motoru. Belki onunla birlikte gelecek olan yeniliklerde şu optimizasyon da çözülür diyelim inşallah. Hepimizin beklentisi o çünkü. Evet, devam et. Bekleme yapma. Dümdüz yol. Öyle görünüyor. Nasıl arızalı kardeşim? Açtık Wi-Fi'yi.
Ich dachte, hier gibt es W L A N.
Ben de öyle düşünmüştüm ama nasıl yok? Ya şoförü böyle şeylerle oyalamayın ya.
Allah. Ucuz yırttık dostlar. Vallahi hiç bakmadım geçerken o tarafa. Az daha çarpışıyorduk taksiyle. Neyse ki ucuz yırttık. Tabii bu oyun trafikte asla böyle şeyler yapmıyoruz. Bakar mısınız şu su damla, damlacıklarına?
Wie komme ich nochmal in die Mediathek?
Ya kardeşim nesi arızalı ya? Şöyle sollamak istemiyorum ya. Şöyle ağır ağır gidebiliriz aslında da. Ya da bunu geçelim dur. Kusura kalma dayı. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah, dönüş var. Ya taktılar Wi-Fi'ye ya.
Ich bekomme keine Verbindung zum W L A N.
Ya şurada çok uzun bir yolumuz yok ya. Wi-Fi'ye taktılar ya. İki dakikada internetsiz kalın arkadaş. Var mı gelen giden? Bekle. Lütfen bekleyin.
Wie war nochmal das W L A N-Passwort?
Ya şurada bir durayım da şu Wi-Fi'ye bir bakayım. Bunların çenesinden kurtulamayacağız yoksa. Nerede lan o Wi-Fi? E kardeşim maç açık işte. Allah Allah. Ben anlamadım ki sizin derdiniz ne? Wi-Fi açık işte arkadaş. Mutfak açık, tuvalet açık. Mutfak neyse. Yani otobüste mutfak var mı? Yani muavin olayı da gelebilir aslında. Muavin de yok. Şöyle yan koltuğa muavinimiz oturabilir bizimle beraber. Çok da güzel olur aslında. Lan! Oğlum yeşil yanıyor ya.
Kein Balken. Was ist denn mit dem W L A N los?
Hava durumundan dolayı teyze. İnternet bağlantımız maalesef hava durumundan dolayı yok değerli yolcularımız. Telefon çalıyor otobüste. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Sokak lambaları falan yanmaya başladı. Saat öğlen iki buçuk henüz. Sisten dolayı büyük ihtimal.
Das W L A N nicht.
Allah Allah, taktılar Wi-Fi'ye ya. Yok abla Wi-Fi Wi-Fi. Manyak mısınız nesiniz ya? Taktıklarını da takıyorlar ya. Evet, burada keskin bir dönüş var. Ve evet, Wolfsburg'a gelmiş bulunmaktayız. Yavaş yavaş.
Wie komme ich nochmal in die Mediathek?
Ya varış yerine geldik, hala Wi-Fi soruyorlar. Şöyle şehri kısaca bir gezelim mi arkadaşlar? Şöyle bir tur atabiliriz sanırım. La, azıcık dokandırdık, ne yapalım?
Was war das?
Son anda karar verince böyle oluyor. Yok inşallah küçük bir kaza ya. Azıcık dokandı ya, bir şey olmaz. Şöyle direkt oradan değil de şöyle şehrin içine girip minik bir tur atalım istedim. Sizi gezdiriyorum lan, daha ne istiyorsunuz? Şöyle gitsek ne olur? Bir dakika. Biz buradayız. Aslında burada aynen. Öyle de gidebiliriz şöyle. Turlayıp tekrar gelebiliriz.
Äh, ich würde gerne ins Internet. Geht das?
İnternet yok. Bas ya, yol boş. Hadi görüşürüz. Vallahi çok kırmızıyı bekleyemeyeceğim. Zaten turluyoruz şu an. Oradan da dönülmez ya. Ya da devam. Devam. Vazgeçtim. Dönüşü kaçırdım. Evet, buradan dönelim şöyle. Buraları da görmüş olduk.
Funktioniert das mit dem W L A N?
Susmuyorlar ya ısrarla. Çok pardon. Devam et.
Bir müsaade.
Kein Balken? Was ist denn mit dem W L A N los?
Hala ısrarla Wi-Fi soruyorlar. Yok lan size internet. Bundan sonra internet hizmeti vermiyoruz. Firma olarak karar aldık. Dostlar, umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Biliyorsunuz yeni bir kanalız. Hatırlatmış olalım tekrardan. Bu videomuzda da. Videoları beğenmeniz, kanala ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Abone olmanız bizim için çok önemli. Hoşunuza gidiyorsa eğer videolar, lütfen abone olmayı, videolara bir beğeni bırakıp bir de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı, fikirlerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin.
Wo finde ich das W L A N-Passwort?
Bizlere destek olabilirsiniz bu şekilde. Hepinize de hem kendi adıma hem de ekipteki arkadaşlar adına çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yeni kanal olduğumuz için sizlere söylemek durumundayız. Bu noktayı da belirtmek istedim. Evet, geldik sayılır artık. Evet, telefon falan çalıyor. Farklı tonlarda falan.
Ist die Verbindung so schlecht oder das W L A N defekt?
Oo, yol ver diyor. Tamam. Verdik. Geçer miyiz biz oradan? Hiç sanmıyorum ya. Şunlar bir geçsin de. Şuradan ben yardırırım. Hacı bize kimse yol vermez ha. Dayı sen bir dur. Ben şuradan dönebilir miyim? Haydi. Allah. Bir şey olmaz ya.
Mein Nagel ist angerissen.
Acık dokundurduk ya. Yine yol kenarına bırakıyoruz. Maalesef. Otogar yok. Ama otogar olan şehirlerimiz de var.
Wie komme ich nochmal in die Mediathek?
Oralara da seferlerimiz olacak. İnşallah en kısa sürede. Wolfsburg'un da kilidini böylelikle açmış olduk arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı açalım. Evet. Şöyle arka tarafta bagaj, bagaj kapılarımızı da açalım şöyle. Evet efendim. Bizi tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun, yine bekleriz. Bir dahaki seferde umarım yine bizi te- tercih edersiniz. <laughs> Dostlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi oyuna on altı G B'lık bir güncelleme geldi. Ee, en önemli şey, söylemeyi unutuyordum az daha. Beta'ya çekeceksiniz oyunu. Beta kısmında on altı G B'lık güncelleme yapacak. Yani Steam özellikler, e, kısmından, e, oradan beta'ya çekiyorsunuz. Daha sonra güncellemeye başlıyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki Fernbus bölümlerinde, videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.